Konut kiralarında yüzde yirmi beş kira artış sınırı bir Temmuz iki bin yirmi dörtten sonra tekrar uzatılmayacak gibi görünüyor. Dolayısıyla iki Temmuz iki bin yirmi dörtten sonra artık TÜFE, tüketici fiyat endeksi enflasyon oranı bağlayıcı olacak gibi görünüyor. Biz de bu videoda bir Temmuz iki bin yirmi dörtten sonra ne olacak? Kirayı veren hemen artış yapabilir mi? Artış yapması için ne kadar beklemesi gerekiyor? Artış oranı nasıl olacak? Sözleşmedeki artış oranı TÜFE kapsamında nasıl değerlendirme yapılacak? Bunlara değineceğiz. Aynı zamanda beş yıllık kira sözleşmesi, beş yıllık uzama söz konusu olduysa bu durumda ne olacak? Tespit nasıl yapılabilir? Acaba TÜFE'nin üstünde bir artış oranı mümkün mü? Bunlara değineceğiz. Konut kiralarında iki yıldır bir artış sınırı vardı. Bu artış sınırı yüzde yirmi beş olarak uygulanıyordu. Bu artış sınırı olmasaydı sözleşmede bir artış oranı belirlendiyse kural olarak bu uygulanıyor. Ama bu artış oranı TÜFE'den fazla olamıyor. Eğer TÜFE'den fazla belirlenmişse TÜFE'ye takılıyorsunuz. Ama genelde zaten kira sözleşmelerinde, konut kira sözleşmelerinde özellikle TÜFE'ye atıf yapılıyor. Deniyor ki TÜFE oranında artış yapılacak. Bazen hataen TÜFE artı üfe bölü iki vesaire gibi düzenlemeler yapılıyor ama bunlar geçerli değil. Üst sınırımız TÜFE. TÜFE'nin üzerinde bir artış yapılamıyor. Tüketici fiyat endeksi enflasyon oranı. Bu oran hangisi derseniz on iki aylık ortalamalara göre belirleniyor. Yani geçtiğimiz yılın aynı ayı değil, bir önceki aya göre olan değil. Bunları söylüyorum çünkü TÜİK'te bu şekilde de enflasyon oranları açıklanıyor. Bizim bakmamız gereken on iki aylık ortalama. Peki ben Temmuz ayında artış yapacaksam hangisine bakacağım? Haziran ayında açıklanan artış oranına bakmam gerekiyor. Temmuz ayının başında Haziran ayına ilişkin yapılan artış oranına bakmam gerekiyor. on iki aylık ortalamaya bakmam gerekiyor. Bunlar tamam. Peki. Şimdi iki Temmuz olduğunda bir Temmuz eğer bir kira sözleşmesinin yenilenme zamanı ise konut kiralarında yine yüzde yirmi beşte sınırlısınız. Bunu hemen söyleyelim. Eğer kira sözleşmesinin yenilenme zamanı iki Temmuz iki bin yirmi dört veya sonrasıysa artık bizim üst sınırımız yüzde yirmi beş değil, TÜFE olacak. Peki bizim kira sözleşmemiz bir Eylül'de başlamıştı. Yine bir Eylül'de yenilenecek. Hemen iki Temmuz'da ev sahibi kiraya veren anında artış yapabilir mi? Hayır. Yine biz bir Eylül iki bin yirmi dördü bekleyeceğiz. Buradaki örneğe göre o tarihte bir artış yapılabilir ama artık yüzde yirmi beş ile sınırlı kalmayacağız. Bu yüzde yirmi beş meselesi aslında iki yıl boyunca kiraları belli bir seviyede tuttu. Hatta gelin isterseniz bir hesaplama yapalım. İş yeri kiralarında bu sınır yoktu. yüzde yirmi beş sınırı yoktu. TÜFE'ye göre yükselebildi. Ama konutlarda yüzde yirmi beş sınırında kaldı. Eğer bizim bir iş yeri bir de konutumuz olsun. Veya diyelim ki birisinin konutu diğerinin iş yeri var.
İkisi de aynı anda kiraya verilmiş. İkisi de on altı bin T L'ye kiraya verilmiş olsun. Ve ikisinin de yenilenme zamanları aynı olsun. Konut için yüzde yirmi beş sınırı vardı iki yıldır. on altı binden yüzde yirmi beş sınırına takıldı. Ne oldu? yirmi bin liraya arttı ilk yılda. Bu yılda tekrar artış yaptık. Tekrar yüzde yirmi beş dediğimizde yirmi beş bin liraya çıktı. Yeni kiramız, şu anki kiramız yirmi beş bin. Diğeri iş yeri, yani yüzde yirmi beş sınırına tabi değil. on altı bin lira önce yirmi beş bin altı yüz liraya, şimdi de yaklaşık kırk bir bin liraya çıkmış oldu. Bakın aynı miktarda kiraya verilen yerler. Bu yüzde yirmi beş sınırı olmasaydı biri yirmi beşte kaldı yüzde yirmi beş sınırıyla, diğeri kırk bir bin liraya çıktı. Arada aslında bir uçurum oldu. Hatta bir e, vergi hukukçusu olarak şunu da söyleyeyim. İş yeri kira akdi mülk sahibi açısından daha avantajlı. Çünkü kiracı ayrıca stopaj ödüyor. Yani sizin ödemeniz gereken vergiyi götürüp kiracı sizin adınıza yatırmış oluyor. Burada konutsa eğer burada ayrıca kira beyan edilmesi gerekiyor. İş yeri kiralarında bazen o kiracının yatırdığı vergiyi geri bile alabiliyorsunuz. Peki bu örnekten sonra şimdi baktığımızda iş yeri kiralarının daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Bir taslak söylentisi işte konut kiralarında da stopaj olacak. Yani kaynakta kesinti yoluyla vergi alınacak gibi bir söylenti var ama oradaki taslağa göre banka kesinti yapacak. Aslında yine biraz kiracının üzerinde yük olabilir ya da kira veren bakımından konut değeri artamamış olacak. O artış aslında bir açıdan devlete vergi olarak gitmiş olacak, öyle görünüyor. Çok merak edilen konulardan biri yine bu beş yıllık süre bittikten sonra artış nasıl yapılabilir? Burada TÜFE'ye takılmıyorsunuz. Kanun hükmü diyor ki hakim TÜFE'yi de emsal kiraları da dikkate alır. Aslında uygulamada şöyle oluyor. Bilirkişiye gidiyor, bilirkişi bir tespit yapıyor. O tespit sonrasında eski kiracı da olması dolayısıyla bir hakkaniyet indirimi yapılıyor. Örneğin yüzde yirmi indirim yapılıyor. O tespitten artık yeni bir kira tespiti yapılarak yeni bir kira bedeli belirlenebiliyor. Bunların hepsinin öncesinde mutlaka dava açmadan önce arabulucuya gitmek gerekiyor. Zaten dava açma niyetiyle değil, doğrudan hadi bize bir çözüm bulun, biz buradan çıkamadık diyerek de arabulucuya gidilebilir. Bu yüzde yirmi beş artış sınırının olduğu dönemde çokça arabulucuya başvuru oldu. yüzde yirmi beş sınırı tarafların özgür iradeleriyle, hiçbir şekilde işte irade sakatlığı olmadan, bilerek, sonuçlarına katlanarak, kanun hükümlerini de bilerek anlaşmaları sonucunda yüzde yirmi beşin üstüne çıkarılabildi. E yüzde yirmi beş bir kanun hükmüydü. Emredici hükümdü, sınırlıyordu. E TÜFE de emredici hüküm.
Belki bu arabuluculuk kurumunu aynı şekilde TÜFE'nin üzerinde bir rakamı belirlemek, tespit olabilir, beş yıl aşmış olabilir veya başka bir durum olabilir. Bu durumda da yine arabuluculuk kurumunu devreye sokmak mümkün. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bir tarafta kanun var, soyut norm diyoruz biz ona. Evet, teorik bir şeyler yazılmış, edilmiş. Orada emredici hüküm de olabilir. Kanunu hepimiz uyacağız elbette ama bir de hayatın gerçeği var. Fiili durum var, somut durum var. Bunların ikisi birbirine uymuyorsa bizim bir çözüm üretebilmemiz gerekiyor. Yoksa kiracı ile kiraya veren arasında ciddi sorunlar oluşabiliyor. Burada arabulucu devreye sokabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederiz. Zaten dava açmadan önce de dava niyeti oluşmuşsa arabulucuya başvurmak gerekiyor. Tahliye bakımından bu işte bir Temmuz öncesi sonrası vesaire bunlarda bir değişiklik yok. Sadece kira artış oranı ile ilgili bir değişiklik olmuş oldu. Tahliye, işte kiracı hangi durumlarda tahliye edilebilir? Her şekilde bir işte sözleşme bitiminde tahliye mümkün mü değil mi? Bununla ilgili daha önce kanalda videomuz var. Çok ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine kira gelirlerinin vergilendirilmesiyle ilgili de çok merak edilen bir konu. Onunla ilgili de ayrı bir videomuz bulunuyor. Güncel mali hukuki konularda yine içerik üretmeye devam edeceğiz. Özellikle bu yeni vergi paketiyle ilgili seri videolarımız olacak. Onun için kanala abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere.